Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Allah bugün burada nasıl toplandıysak dünyada İslam sancağı altında, ahirette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hamd sancağı altında toplanmayı bizlere nasip eylesin. Allah yaptığımız bu işi cennetlik amellerimizin arasına yazsın. Kapıdan çıktıktan sonra Allah'ın razı olacağı bir Müslüman olmayı bizlere nasip eylesin. Hakkı söylemeyi, hakkı dinlemeyi, hakkıyla beraber amel yapmayı da bizlere nasip eylesin inşallah. Şimdi her hafta bu duayı yapıyoruz. Her hafta iki defadan. Böyle yüz hafta ders yapmış olsak iki yüz defa. Bu duamız da kabul olmuş olsa var ya da ne güzel olur ya. Hmm. Düşün işte gidiyorsun bir tane adama her gün şunu bana ver, bunu bana ver, bunu bana ver diye istiyorsun ondan sürekli. Hakkın bile olmasa adam en sonunda ne yapar? Ya al arkadaş, al da git ha buradan der de. Şimdi inşallah bize de Allah, yani Allah usandırılacak bir durum yok da istiyoruz biz. Hak etmesek bile Allah inşallah verir bize. Talep ediyoruz sürekli. Şimdi beşinci dersimizi yapıyoruz. Dördüncü şubemizi anlatacağız. Dördüncü şubemiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen kitap olan Kur'an-ı Kerim'e ve diğer kitaplara iman. Cündüb İbni Abdillah diye bir tane sahabi var. Giriyor mescide. Mescitte bakıyor ki gençler Kur'an okuyorlar. Diyor onlara ki gençler bakın diyor. Biz de sizin gibi gençtik. üç beş tane gençtik biz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tedrisatından, eğitiminden, terbiyesinden geçtik biz de. O önce bize Kur'an'ı öğretmedi diyor. Bak şimdi siz burada önce Kur'an'ı öğreniyorsunuz. Ama o bize önce imanı öğretmişti. Sonra biz Kur'an'ı öğrendik. Sonra bu da bizim imanımızı artırdı. Önce imanı öğrendik. Sonra Kur'an'ı öğretti bize. Sonra bu bizim imanımızı artırdı. Oysa diyor siz imanı öğrenmeden Kur'an'ı öğreniyorsunuz. O yüzden burada öğrendiklerinizi amele dökemiyorsunuz. Şimdi bizim burada iman dersleri yapmamızın nedeni ne? İşte önce imanı öğrenmek. Bizim kafamızdaki Allah, peygamber, kitap, Kur'an, kader, ahiret, sevap, günah, haram, cennet, cehennem, sırat gibi yani dine ait kavramlar, neye iman ediyorsak, bu kavramlar eğer kafamıza düzgün oturmuyorsa düştüğümüz pozisyon ne oluyor bizim? Biraz malumat furuş oluyoruz. Yani bilgiçlik taslayacak bilgilerimiz oluyor ama bunlara amele dönük olarak yaptığımız hiçbir şey olmuyor. Ama inşallah neye nasıl iman etmemiz gerektiğini öğrenirsek, bu bizim okuduğumuz Kur'an, ondan sonra okuyacağımız hadis-i şerifler, ondan sonra okuduğumuz kitaplarla beraber ne olacak? İmanımız ziyadeleşecek, imanımız inşallah artacak. Amaç bu.
Şimdi biz önce iman öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü açıyorsun sen kafandaki peygamber algısı çok sığ bir seviyede duruyorsa, Peygamber aleyhissalatü vesselam eğer sen askerlik arkadaşın olarak görüyorsan, onun söylediği sözleri bir beşerin sözü gibi görüyorsan, evet Peygamber aleyhissalatü vesselam beşer ama bizim gibi beşer değil, onun söylediği sözler de bizim gibi bir beşerin söyleyeceği sözler değiller. Eğer sen onun sözlerini bir beşerin sözü gibi görüyorsan orada da bir arıza çıkıyor. O yüzden peygambere iman, mesela Kur'an'a, kitaplara iman, eğer biz Kur'an-ı Kerim'i başka kitaplar gibi görüyorsak eğer, başka kitaplara hatta Kur'an gibi görüyorsak, onlar da hatasız, onların içerisinde yazılan her şeyin he, göklerden inmiş kelimeler olduğunu düşünüyorsak, ilhamlarla beraber Allah'ın özel ilhamlar vererek yazdırdığı kitaplar olduğunu düşünüyorsak, Kur'an algımızda bir arıza oluyor. Bu Allah algısı içinde, melekler algısı içinde bu böyle. O yüzden önce iman, neye, nasıl iman etmemiz gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. Bizim kitap dediğimiz, Kur'an dediğimiz, Tevrat, İncil, Zebur dediğimiz, işte İbrahim Aleyhisselam'a gelen suhuf, Adem Aleyhisselam'a gelen suhuflar dediğimiz, bunların içeriği nedir? Biz bunlara hangi açıdan bakıyoruz? Değiştirilebilir mi bunlar? Tahrif edilmişler mi, edilmemişler mi? Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti, bir harfi, toptanı bize ne anlatıyor? Kur'an'a bakışımız bizim nasıl olacak? Eğer biz bunları bilmezsek, Kur'an'ı okurken ya da Kur'an'ın hükümlerini uygularken kendimizde arizi fikirler ortaya çıkacaktır. Şimdi herkes okuyor bu Kur'an'ı. Yani selefisi okuyor. Yani bizim ehli sünnetin dışında tutacağımız diyelim. Direkt yüzde yüz tam dışında veya biraz dışında olan işte mealcilik, ehli sünnet, tarihselcilik gibi sayacağımız bütün o fırkalar, onların hepsi ne diyorlar? Hiç kimse şunu demiyor. Kur'an'ı atın bir kenara, bu kitaptan bir şey olmaz haşa, biz başka bir kitap yazalım demiyor. Hatta hepsi ne diyor? Gelin Kur'an'a dönelim diyor. Ama o Kur'an okunurken hepsinin Kur'an algısı aslında ne? Farklı bir Kur'an algısı var. Aleykümselam. Aslında ne? Hepsinin ayrı bir Kur'an algısı var. O yüzden ne yapacağız? Biz iman etmemiz gereken... O ışığı kapattı hacı. İman edeceği ettiğimiz o değer algılarını en başından beri tekrar öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa hayata ya da dini değerlerimize bakış açımız ne olacak? İslam'ın istediği bir bakış açısı olmayacak. Şimdi bu beşinci dersimiz, dördüncü şube. Dördüncü şube dedik ki Kur'an'a ve diğer kitaplara iman meselesi. Şimdi ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah Azze ve Celle, biri Bakara suresi iki yüz seksen beş, biri Bakara suresi dördüncü ayet-i kerime.
Biz neye nasıl iman ediyoruz? Bütün kitaplara iman ediyoruz biz. Şimdi Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bizim dört tane büyük kitap artı suhuflar, yüz tane sahife gönderdi. Bizim bildiğimiz bunlar. Yani o arada başka gönderip göndermediğini, Kur'an'dan bize bildirilen veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize bildirdiği yok. Zaten Allah Azze ve Celle Kur'an'da ne buyuruyor? Biz sana bazı peygamberlerin haberlerini veriyoruz, bazılarını da vermiyoruz. O verilmeyenlere kitap indirilmiş mi, indirilmemiş mi bunu bilmiyoruz. Burası da bizi çok ilgilendirmiyor. Allah Azze ve Celle bilmemizi isteseydi zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aracılığıyla veya Kur'an-ı Kerim'le beraber bize bildirirdi. Ne buyuruyor ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle? Ve inananlar ona Rabbinden indirilene inandı. Hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandı. Diğer ayet-i kerime, onlar sana indirilen kitaba da senden önce indirilenlere de inandı buyuruyor. Şimdi burada Kur'an'a, kitaplara inanmanın, Kur'an'a inanma kısmında üç çeşit Kur'an'a inanıyoruz biz. Yani Kur'an'a iman ederken üç kısmı var bunun. Birincisi onun Allah'ın kelamı olduğuna, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ya da Cibril Aleyhisselam'a inmediğine iman etmek. Onlar tarafından indirilmediğine. Yani Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eliyle haşa yazmadı. Ya da Allah Azze ve Celle'nin haşa dışında Cebrail Aleyhisselam getirip bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vermedi. Allah Azze ve Celle'nin kelamı bu Kur'an-ı Kerim. Başkasının bir kelamı değil, başkasının bir sözü oraya karışamaz. O yüzden içerisinde değiştirilebilir, değiştirilmesi teklif edilebilir herhangi bir hüküm yoktur. Yani biz Allah'ın kelamı olduğundan bu, buna müdahalenin olma gibi bir ihtimali yok. Birincisine böyle iman ediyoruz. Allah'ın kelamıdır bu. Yani oryantalistlerin dediği, yani kafir olup Müslümanlık üzerinde araştırma yapan müsteşrik dediğimiz batı kafalı kafir adamların veya onlara kendisini kaptırmış adamların bu bakış açısıyla beraber işte haşa Peygamber aleyhissalatü vesselam yazdı bunu demesi bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Biz böyle iman etmiyoruz. Allah Azze ve Celle'nin kelamı bu. Bunu niye böyle iman ediyoruz? Çünkü İncil kimin yazması? Şimdiki İncil kimin yazması? Yani normal İncil Allah Azze ve Celle tarafından indirilen mukaddes bir kitap. Biz buna da iman ediyoruz. Ama günümüzde dört tane işte Matta, Yuhanna diye sayacağımız o İncil'ler insanların yazması. O yüzden Hristiyanlar, aynı şekilde Yahudiler ne yapmaya çalışıyorlar? Kur'an'ı kendi kitaplarını, şimdiki tahrif edilmiş kitaplarına indirgemeye çalışıyorlar. Böyle bir şeyi, algıyı kafamızda asla oluşturmuyoruz. Kur'an'a ikinci şekilde nasıl iman ediyoruz? Nazım olarak mucize olduğuna, insanlar ve cinler bir araya gelse onun gibisini getiremeyeceklerine iman ediyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim diziliş bakımından, belagatı bakımından ayetleri herhangi bir insan veya herhangi bir cin ne kadar Arapçaya vakıf olursa olsun Değil bir suresini, bir ayetini meydana getiremez. Tamam. Buna da böyle iman ediyoruz biz. Yani onun nazımı, dizilişi, belagatı bunların hepsinin Allah Azze ve Celle tarafından olduğuna, bir beşerin bunu meydana getirme ihtimalinin olmadığına da iman ediyoruz. Üçüncüsü, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatına kadar nazil olan ve Müslümanların mushaflarında mevcut olan Kur'an'dan hiçbir şey eksilmediğini, bazılarının unutmasıyla, bir sayfanın kaybolmasıyla, okuyucu hafızın ölmesiyle ve bazılarının onu gizlemesiyle ondan hiçbir şey eksilmeyeceğine iman etmek, tahrif edilmeyeceğine, ona bir şey eklenmeyeceğine iman ediyoruz. Ne demek bunlar? Kur'an'a bir şey eklenemez. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat etti diye Kur'an'dan bir şey eksilmez. Bir şey eklenmez. Onun üstüne bir şey konmaz. Biz bunlara ne yapıyoruz? Aynı şekilde iman ediyoruz. Başka neye iman ediyoruz? Kur'an-ı Kerim'in tarihsel olmadığına iman ediyoruz. Ne demek tarihsel olmaması Kur'an-ı Kerim'in? Yani o zamanda uygulanan herhangi bir hükümün o zamanda kalmış, bu zamana gelmeyecek, bu zamanda artık onun geçerliliğinin olmadığını gibi düşünceye kapılmıyoruz. Tamam? Yani Kur'an tarihsel bir kitap değildir. O zaman da Allah Azze ve Celle hangi hükümleri indirdiyse aynı şekilde o hükümlerin hepsi bu zamanda geçerliliğini koruyan hükümlerdir. O zamanki miras hükmü neyse iki bin on dokuz yılında bunu güncelleyemiyoruz biz. Neyse odur o. O zaman zinanın cezası neyse şimdi zinanın cezası odur. Kur'an-ı Kerim bir Arap toplumuna inmiştir ama Araplara has bir kitap değildir. Evrensel olan ve bütün kıyamete kadar geçerli olan bir kitaptır. İki, imanımız başka ne? Kur'an-ı Kerim asla tam anlamıyla mealden anlaşılmaz. Çünkü hiçbir dil başka bir dile tercüme edilirken eksiksiz ve noksansız bir şekilde tercüme edilemez. Hele ki bu Allah'ın indirdiği bir kelamsa bunun tercüme edilirken içerisinde çok fazla o belagatı bize aktaramayacak unsur var. O yüzden Müslüman Kur'an-ı Kerim'i mealini okur ama peşine hemen bir de tefsirini okur ki bu Kur'an'ın mealden anlaşılamayacağını bilir. Başka ne bileceğiz Kur'an-ı Kerim hakkında? Kur'an-ı Kerim'in içerisinde muhkem olan ve müteşabih olan ayetler var. Ne demek bunlar? Muhkem olan ayetler direkt hüküm bildiren, en e, kafası az çalışan adam diyelim, onun bile anlayacağı, direkt okuduğunda namaz kılın emri gibi anlayacağı ayetler var. Bir de müteşabih ayetler var. Bunlar izaha muhtaç olan, hatta izaha muhtaç olmadan alimlerin, aklı başında olanların, Allah'tan hakkıyla korkanların direkt teslim olması gerektiği ayetler bunlar. Ne bunlar? Allah arşa istiva etmiştir. Bunun biz ötesini berisini araştırmayız. Allah'ın eli onların elinin üstünde. Bunların açıklamaları var. Girmiyorum buraya. O muhkem ayetleri de Kategorileri sınıflandırmaya var ama biz kafamız karışmasın. Olay ne? Muhkem ayetler var, müteşabih ayetler var. Muhkem ayetler direkt hüküm bildirir. Müteşabih ayetlere de biz kurcalamıyoruz. Kalbinde fitne olanlar bunları kurcalarlar. Kur'an'la ilgili başka bilmemiz gereken, Kur'an Arapçadır. O yüzden Türkçe ile, İngilizce ile, Fransızca ile okunamaz. Yani bir adam eline aldığında Türkçe yazan, meal demiyorum, Türkçe yazan Elhamdülillahi Rabbil Alemin'i okuyamaz. Niye? Türkçe'de var yirmi dokuz tane harf, Arapçada var yirmi sekiz tane harf. Türkçe'de var yirmi bir tane sessiz harf, işte sekiz tane sesli harf var. Arapçada bu daha değişik. Onların içerisinde sesli ve sessiz olan harfler var. Yani Türkçe'de olmayan H harfini çıkaramazsın sen Arapçadan. O yüzden Kur'an Türkçe okunamaz. Müslüman Kur'an okumayı öğrenmesi gerekiyor. Baştan sonra hangi harfler varsa onları düzgün şekilde çıkarması gerekiyor. Kur'an'la alakalı başka bilmemiz gereken, Kur'an'da nesh olan ayetler vardır. Ne demek nesh? Yani hükmünün kaldırıldığı ayetler var. Bu da çok detaylı bir mevzu. Yani hükmünün kaldırıldığı, yazısının durduğu, yazısının kaldırıldığı, hükmünün durduğu dört kategori, buralara girmiyorum ama kafamızda şu bulunsun. Yani Kur'an'da her okuduğumuz ayet direkt amele dökebileceğimiz bir şey olmayabilir. Yani o ayetlerin bazıları başka ayetlerle veya başka hadis-i şeriflerle beraber nesh edilip ortadan, yani hükmü ortadan kalkmıştır. Bunu da biliyoruz. Kur'an'ın bir harfinin inkarı, aynı şekilde bir ayetinin inkarı, aynı şekilde bir hadi, bir suresinin inkarı, bütün hepsinin inkarına tekabül eder. Yani bir insan bütün Kur'an'ı inkar ettiğinde nasıl kafir oluyorsa, hükmü küfürse, bir ayetini inkar ettiğinde de, bir suresini inkar ettiğinde de hükmü nedir? Aynı şeydir. Şimdi hadis-i şeriflerimizi okuyalım. İlk hadis-i şerifimiz Cabir İbni Adil Abdillah buyuruyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hac mevsiminde kendini halka arz eder. Yani halkın huzuruna çıkıp onlara beni kavmine götürecek yok mu? Kureyşler Rabbimin sözünü tebliğ etmeme engel oluyorlar diyor. Bunu ne zaman diyor? Mekke'deyken Peygamber aleyhissalatü vesselam'a işkenceler yapıldığında Müslümanlara orada ne yapıyor? Hac mevsiminde gidiyor, ka- kafileleri işte onların kurduğu çadırları dolanıyor. O çadırları dolanırken o kavimlere ne diyor? Beni kavmine götürecek kimse yok mu? Kureyşliler benim Rabbimin kelamını insanlara ulaştırmamı engelliyor. Bu hadis-i şerif buraya niye koymuş İmam Beyhaki? Bak ne diyor, cümleye dikkat ediyoruz. Rabbimin kelamı. Yani bu kitap kimin kelamı? Allah Azze ve Celle'nin kelamı. Bununla ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşrikler Rum suresini okuyunca oradaki müşrikler diyor ki şu arkadaşının söylediği şey nedir diye Ebu Bekir radıyallahu anh'a diyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh ne diyor onlara? Hayır, o onun sözü değil. O Allah'ın sözüdür. Şimdi bizim yaklaşımımız böyle olacak, tamam mı? Yani Kur'an-ı Kerim hadis-i şeriflerle Aynı değil. Aralarında bir fark var ama bu hadis-i şeriflerin derecesi düşük anlamında anlamıyoruz bunu, tamam. İbn Mesud ne diyor? Diyor ki sözlerin en doğrusu Allah'ın sözüdür. Ömer bin Hattab ne diyor radıyallahu anh? Kur'an Allah'ın kelamıdır. Osman bin Affan da bu konuyla alakalı, yani Allah Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğuna dair kalplerimiz temiz olsaydı Rabbimizin kelamından doymazdık. İkinci hadis-i şerif İbn Üneyye der ki yetmiş yılda aralarında Amr bin Dinar'ın da bulunduğu şeyhlerimize yetiştim. Onlar Kur'an'ın mahluk değil Allah'ın kelamı olduğunu diyorlar. Burası önemli. Şimdi Ahmet İbni Hanbel diye bizim dört tane hak mezhebimizden bir tanesinin imamı olan Ahmet bin Hanbel, Mihne olayları denen bir olay var. Nedir bu mihne olayları? Mutezile'nin devlet idaresini ele geçirdiği zamanda Kur'an'ın mahluk olduğunu söylediği bir zaman diliminde Ahmet bin Hanbel mahluk olmadığını iddia ederek, ispatlayarak hapse giriyor, kırbaçlanıyor, ölüyor. Allah rahmet eylesin. Bu Kur'an mahluk olup olmaması mevzusu bizi neyle alakadar ediyor? Bugün bu çok tartışılma mevzusu değil. O zaman Allah Azze ve Celle Ahmet bin Hanbel'in kullanarak bu belayı Müslümanların başından savdı. Ne bu? Kur'an mahluk dediğimizde biz ne oluyor? Kur'an'ın değiştirilebileceğine dair bir söz söylemiş oluruz. Yani eğer biz mesela biz mahluk muyuz? Mahluk ne demek? Yaratılmış. Biz yaratılmışız. Bizde değişim oluyor mu? Kolumuz kesiliyor bizim. Kulağımız kesiliyor, gözümüz çıkıyor. Ama Kur'an'da böyle bir eksilme veya böyle bir fazlalaşma olmaz. Bak bir estetik yaptırırsın, işte kulağına bir şey ekletirsin, burnuna bir şey ekletirsin, kemik taktırırsın. Yaratık olan bir şeyde değişme meydana gelir. Dünya mahluk mu? Mahluk. Değişiyor mu dünya? Değişiyor. Hayvanlar değişiyorlar mı? Değişiyorlar. Ama Kur'an mahluk değildir. Kur'an'ın mahluk olduğunu söylediğimiz dakika itibariyle içerisindeki hükümlerin, ayetlerin değiştirilebilir olduğunu kabul ederiz. Bu da Tevrat'ın ve İncil'in başına ne gelecekse Kur'an'ın başına da bunun gelmesini sağlar, tahrif edilmesine, tahrip edilmesine sebep olur. Kur'an'ın toplanmasıyla alakalı Zeyd bin Sabit şöyle diyor. Diyor ki Yemame'de şehit olanlardan sonra, Yemame ne? İşte yetmiş tane bu şehit şeyler, şehit hafızlar Yemame Savaşı'nda şehit oluyorlar. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh geliyor. Diyor ki Ebu Bekir, bak bu şehit, hafızlar şehit oldu. Kur'an'ı koruyamayabiliriz biz. Yani Kur'an'ın korunması gerekiyor. Allah Azze ve Celle ayette ben o Kur'an'ı indirdim, ben koruyacağım ama bunu kimle koruyor? Hafızları vasıtasıyla, insanlar vasıtasıyla koruyor bunu. Yani ortada bir vaka var. Bu hafızlar gitti, bu Kur'an'ı biz yazalım diyor. Ebu Bekir radıyallahu anh da diyor ki, Resulullah'ın yapmadığı bir şeyi ben nasıl yaparım? Bunu yaparsam bu gök kubbe altında nasıl dururum? Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki vallahi bu hayırlı bir iştir diyor. Bunun üzerine ısrar ediyor. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki ondan sonra Allah benim kalbimi bu görüşe açtı ve bunu kabul ettim. Sonra ben gittim halife olarak Zeyd bin Sabit'e. Zeyd bin Sabit o zaman kaç yaşında? yirmi bir yaşında. Yani Kur'an'ı toplayan insan, Kur'an bize bugüne kadar gelen o vasıtayla ilk mührü ona kim vuruyor? Zeyd bin Sabit vuruyor. Ya kaç yaşında yapıyor bunu? yirmi bir yaşında yapıyor. Şimdi dersimiz sohbet değil, ders olduğu için burada ama kafamızda bir şey bulunsun. Yani sahabenin yirmi bir yaşında yaptığı bir işi biz kırk bir yaşına gelip de hala Allah'ın dininde bin dört yüz sene sonra eğer ömür verirse, kıyamet kopmazsa bir mühür vuracak bir iş yapamıyorsak sahabe ile aynı cennete girme iddiamızda bir fasonluk var demektir. Tamam mı? O yüzden yaşımızı küçümseyip işte benden bir şey olmaz deyip kenara çekilmememiz gerekiyor. Sonra geliyor bunu Zeyd bin Sabit'e diyor Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki sen genç ve akıllı birisin ve seni itham edemeyiz. Sen Resulullah'a inen vahiy yazıyor ve takip ediyordun. Onu sen topla diyor. Zeyd bin Sabit diyor ki vallahi bana dağlardan birini taşımamı söyleselerdi bana emrettikleri Kur'an'ı toplamak kadar ağır gelmezdi. Bu sebeple Resulullah'ın yapmadığı bir şeyi nasıl yaparsınız dedim. Sonra vallahi bu hayırlı bir iştir diyor Ebu Bekir radıyallahu anh. Zeyd bin Sabit diyor ki Allah benim kalbimi ona açtı. Ebu Bekir'in teklifini kabul ettim. Sonra Kur'an'ı toplamaya başladık. Ben yazıyordum. Ön, Kur'an neye yazılıydı? Kağıtlara yazılı değildi. De, kağıt yok o zaman. Deri parçalarına, kemik parçalarına yazılıydı. Yani ayet iniyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam vahiy katipleri vardı. kırka yakın. Geliyordu ayet indiğinde Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ayeti şu surenin şurasına koyun ve yazın diye deri parçalarına, işte e, kemik parçalarına bunları yazdırıyordu. Herkes evinde bulunan o deri, deri, kemik parçalarını, deri parçalarını getiriyor. Sonra sureleri tek tek topluyorlardı. Tevbe suresinin sonu olan andolsun ki içinizden size sıkıntıya uğramanız kendisine ağır gelen, size düşkün inananlara şefkat ve merhametli bir peygamber gelmiştir ayeti sadece Ebu Huzeyme'nin yanında buldum. Onu da öyle yazıp Kur'an'ı bugünkü musaf haline getiriyorlar. Bu bir tane ama. Sonra ne oluyor? Ebu Bekir radıyallahu anh vefat ettikten sonra bu Kur'an Ömer radıyallahu anh'ın elinde duruyor. Sonra ne oluyor? Tekrar e, bu coğrafyalar büyüdüğünden, Osman radıyallahu anh fetih zamanında fetihler arttığından, Kur'an Kureyş lehçesiyle indiğinden, harekeleri yok o zaman ve her yörede farklı okunacak, başka anlamlara gelecek lehçelerle okunmaya başlıyor. Bunun üzerine Osman bin Affan radıyallahu anh ne yapıyor? Tekrar bütün şeyleri, Kur'anları toplattırıyor. En başından Zeyd bin Sabit'e tekrar Kur'an'ı yazdırıyor. Yazdırırken de ne diyor? Diyor ki Zeyd bin Sabit'le, Zeyd bin Sabit muhacir mi, ensar mı?
Ensar. Yani Medine'den biri. Kureyş'i değil. Kureyş lehçesini çok hakim değil. O yüzden diyor ki Zeyd bin Sabit'le ihtilaf ettiğiniz yeri Kureyş lehçesine göre yazınız. Çünkü Kur'an onların lehçesiyle inmiştir. Sonra bu yedi say, bazı, bazı rivayetlerde yedi, bazılarında dokuz. Yani o zamanki coğrafyalara şeyinde yazılıyor. Ne oluyor sonra? Ee, bunlar diğer e, musafları toplattırıyor. Onları da yaktırıp gömdürüyor Osman radıyallahu anh. Bu ondan sonra o diğerlerini coğrafyalara tek musa halinde dağıtıyor. Diğer hadis-i şerifimizde ne buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam? Haramlarını helal sayan Kur'an'a iman etmemiş olur. Yani insan şimdi ne yapıyoruz biz? Yapıyorlar daha doğrusu. Biz inşallah o gruptan değiliz. Şimdi ne yapıyoruz? Biz Allah'a iman et diyoruz, peygambere iman ettik diyoruz, Kur'an'a iman ettik diyoruz. Müslüman olduğumuzu söylüyoruz ama Kur'an'ın içerisindeki hükümler bizi bağlamayacak bir seviyede bir hayat yaşıyoruz. Hayat yaşamasını geçtik, içindeki o işte hükümlerin artık geçerliliğini yitirdiğini, uygulanabilirliğinin kalmadığını söylüyoruz. İşte erkeğe iki, kadına bir miras hükümleri, işte zina yapanın sopalanması gerektiğine dair hükümler, hırsızın kolu kesileceğine dair hükümler, işte borç istenirken şahit bulundurulması gerekir, gereken hükümler, e, nikah yapılırkenki hükümler, şahit bulundururkenki hükümler, bunların hepsi veya namuslu bir kadına zina iftirasında bulunduğunda yiyeceğin sopa miktarının hepsi Kur'an'da yazıyor. Ama biz bunları bugün eğer e, uygulamasını yapmıyorsak, İslam devleti yok, yapamıyoruz doğal olarak. Ama kafamızda bunu en azından ne yapmamız gerekiyor? Canlılığını korumamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin yaratan olduğu kadar yöneten bir Allah da yönetebilecek bir Allah olduğuna da iman etmemiz gerekiyor. Yani biz şu cümleleri kurduğumuzda kendimizi o İslam dairesinin dışarısına çıkarıyoruz. İşte bu zamanda hırsızın kolunun kesilmesi çok ağır bir hükümdür cümlesini kurduğumuzda aslında iman ettik dediğimiz Kur'an'ın kapağına iman ediyoruz sadece. Yoksa bizim Kur'an'a olan imanımız içine olan imanıyla denk olması gerekiyor. Tamam. Ee, burada onunla alakalı, o haramları helal kabul etmekle alakalı diyor ki İmam Beyhaki, onun kelamı bizim kıraatimizle okunmuş, kalbimizde hıfzedilmiş, musaflarımızda yazılmış ancak hulul etmemiştir. Yani içi, içe girmemiştir. Nasıl ki dilimizde Allah'ı zikrederken, kalbimizde bilirken, mescitlerde ona ibadet ederken Allah bizzat dilimizde, kalbimizde ve mescitlerimizde mevcut diyemezsek, kelamı içinde aynı şeyi söyleyemeyiz. Allah'ın kelamı Arapça okununca Kur'an, Süryanice okununca İncil, İbranice okununca Tevrat olarak adlandırılır. Burası önemli. Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen her kitap aynı şeyi anlatır. Biz bunları daha önce ne dedik? Gelen bütün peygamberler Müslümandır, gelen bütün dinler İslam'dır. Bu içi değiştirilmiş Tevrat, değiştirilmiş İncil, değiştirilmiş Zebur'a karşı tavrımız ne oluyor bizim?
İçteki, içindeki hiçbir şeyi onaylamıyoruz, içindeki hiçbir şeyi reddetmiyoruz. Reddetmiyoruzdan kastımız ne? İslam'a aykırı olan her şeyini reddediyoruz da direkt olarak Kur'an'da görmediğimiz bir şey, hadis-i şeriflerde İslam'ın da içinde olmayan bir şeyi reddetmiyoruz. Niye? Olur ki o zaman Allah'ın emrettiği bir şeydir, Allah'ın onayladığı bir şeyi reddetmiş olacağımızdan böyle davranıyoruz. Tamam. Diğer hadis-i şerifte İbn Abbas diyor ki Peygamberimize indirilmiş olan kitabınız Allah'tan gelmiş en son haber olduğu, ona hiçbir şey katılmaksızın arı duru haliyle okuduğumuz halde kitap ehlinin Allah'ın kitaplarını değiştirip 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 değişiklikler yaptığını kendi elleriyle kitaplarını yazarak az bir pahayla onu satmak için bu Allah'ın kitabıdır dediklerini size bildirdiği halde siz nasıl kalkıyorsunuz da o Yahudilere, Hristiyanlara, kitap ehline soru soruyorsunuz? Dikkat ediyoruz. Ne diyor İbn Abbas? Diyor ki size Allah'ın son kitabı gelmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam son peygamber, ona bu kitap geldiği halde hiçbir şeyi değiştirilmedi. Değiştirilemeyeceği halde, kıyamete kadar böyle kalacağı halde siz değiştirilmiş, tahrif edilmiş, sırf para kazanmak için, dünyalıklar elde etmek için kendi kitaplarıyla oynayan Yahudilere, Hristiyanlara nasıl soru soruyorsunuz? Nasıl onların medeni kanunlarını alıp uyguluyorsunuz? Nasıl onların ceza hukukunu alıp bir devlete uyguluyorsunuz? Nasıl onların ticaret hukukunu alıp kendi devletinize uyguluyorsunuz? Yani sanki bizim İslam'ın ortaya koyduğu bir ticaret hukuku, bir medeni hukuk, bir savaş hukuku, bir aile hukuku, devlet hukuku yok da biz neden bunları dışarıdan devşiriyorsunuz diyor. Yani kısaca diyor bize ki aptal mısınız siz? Yani tahrif edilmemiş, bozulmamış, Allah'ın katından gelen kitap sizin elinizde. Sizin başka birine soru sormanıza gerek yok. Yahudi'ye, Hristiyana, onlara sorup bir şeyler öğrenmenize gerek yok. Dünyayı dizayn ederken, dünyanızı değiştirirken, evinizi düzenlerken, evlilik hayatınızı sürdürürken, çocuk yetiştirirken, toplumun içerisinde yürürken, e, ne yapıyorsanız bunların hiçbirini yaparken Yahudilere, Hristiyanlara göre bunların hiçbirisini yapmanıza gerek yok. Dünyayı algılayışınız sizin neye göre olması gerekiyor? İslam'a göre olması gerektiğini söylüyor. Son iki hadis-i şerifimiz Cabir İbni Abdillah'ın bildirdiğine göre Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip Yahudilerden hoşumuza giden sözler duyuyoruz. Bunların bazısını yazabilir miyiz diye soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona şöyle cevap verdi. Yahudi ve Hristiyanların şaşkınlığına düştüğü gibi siz de mi şaşkınlığa düşeceksiniz? Ben size onu Kur'an'ı tertemiz ve katıksız olarak getirdim. Eğer Musa hayatta olsaydı bana uymaktan başka seçeneği olmazdı. Yani sizin gidip Müslümanların şu anda, yani eskiden ben lise zamanlarındayken bunu yapıyorlardı.
Şu cümlelere kuruluyordu. Ya İncil'i de okuyalım, onların ne hataları olduğunu bulalım. Ya sen kendi bir Kur'an'ını oku da ondan sonra onu da okumana gerek yok. Yani sen eğer bu noktada ilim adamı değilsen, onlarla ilgili eğer bir reddiye yapmayacaksın, onlarla ilgili bir şeyler yazmayacaksan bunları söylemene de gerek yok. Sen ne yapman gerekiyor? Önce Kur'an'ı öğrenmen gerekiyor. Sonra yine Kur'an'ı öğrenmen gerekiyor. Yani Kur'an kıyamete kadar öğrenilse bile bitmeyecek bir hazine. O yüzden biz diğer başka şeylerle uğraşmadan ne yapmamız gerekiyor? Kur'an'ı öğrenmemiz gerekiyor. Ve nasıl büyük bir müjdenin içerisinde, nasıl büyük bir nimetin içerisinde olduğumuzu son cümlesinden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anlıyoruz. Ne buyuruyor? Musa bugün gelseydi bana uymaktan başka şansı olmayacaktı. Yani Musa Aleyhisselam gibi beş büyük peygamberden birinin bile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden olmak istediği bir yerde biz Allah bize onu istemeden vermiş. Büyük bir nimetin içerisindeyiz. Bu nimetin bedelini nasıl ödememiz gerekiyor? Onun sünnetine sarılarak. Cabir İbni Abdillah'ın bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kitap ehline bir şey sormayınız. Onlar dalaletteyken size doğruyu göstermez. Burayı anlatmaya gerek yok herhalde. Tamam. Lillahi Teala'l Fatiha.